Herkese merhaba. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Dün itibariyle 2024 Lisans KPSS sınavının branş bazlı sıralaması ösym tarafından açıklandı. Umarım atanmanızı sağlayacak gönlünüzden geçen sıralama gelmiştir. Yaklaşık bir haftadan beri video gelmiyordu arkadaşlar. Bu bir haftada 2025 kpss için kaynak önerileri, hoca önerileri, önceki videolarıma yaptığınız yorumların cevaplarını araştırmaya çalışıyordum. Bu videonun üzerinden fazla zaman geçmeden bir an önce 2025 kpss için hoca önerileri, deneme önerileri bunları paylaşacağım sizinle. Bu yüzden içeriklerimi beğeniyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve başka hangi tarz içerikleri görmek istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Konuya şöyle başlayayım arkadaşlar. Benim branşım hemşirelik ve ben de bu sene sınava girdim. Önceki videolarımda puanımı paylaşmıştım. Bu seneki sıralamam sizin de göreceğiniz üzere 92. olmuşum. Yaklaşık 60 bin 65 bin hemşirenin girdiğini düşünüyorum. Daha aşağısını görmedim. Yani bunu da yüzdelik dilimle ifade edecek olursak %0.1'lik dilime girdiğimi söyleyebilirim. Hemşirelik için gerçekten güzel bir başarı. Çünkü hemşirelik bu kadar yüksek puanlarla atama isteyen bir bölüm değil. Hani bir diyetisyen ya da bir fizyoterapist gibi yüksek puanlar istemeyen bir bölüm. Lakin hemşirelikte de şöyle bir şey var. İş yüküne bağlı puanlar yükseliyor. Yani şöyle anlatayım size. İş yükü daha az olan yerler daha fazla puanla atama alırken iş yükü daha çok olan yerler daha az puanla atıyor. Bunlar kalabalık şehirler olsun, özellikle İstanbul hem kira koşulları olsun hem yoğunluk olsun puanlar en düşük olan yerlerden biri. Peki alımlar hakkında ne düşünüyorum? Şimdi biz hemşireler olarak bir sürü bakanlığa bağlı çalışabiliyoruz. Adalet Bakanlığı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun, Gençlik ve Spor Bakanlığı olsun, Milli Eğitim Bakanlığı olsun. Bu bakanlıklar hemşire alımı yapıyor arkadaşlar. Ama asıl bakanlığımız Sağlık Bakanlığı, hastanelerde çalışmak istiyorsak. Ben Sağlık Bakanlığı'nın atamasını 2025 yılına bırakacağını düşünüyorum. 2025 yılı Mart ayı olur, Nisan ayı olur. Bu aylarda atama yapacağını düşünüyorum. Kamuda tasarruf tedbirleri olsun, daha yapımı devam eden şehir hastaneleri olsun. Bu yüzden 2025 yılına sarkacağını düşünüyorum. Peki ne kadar hemşire alımı olabilir? Arkadaşlar 2022 ilk alımda 5000 civarı bir hemşire alımı olmuş. 2022 ilk alımda atananların taban puanı 75'ten başlamış arkadaşlar. Lakin bu sene hemşirelik branş bazında bir değerlendirme yapmak istiyorum. Gerçekten hayvan gibi yapmışız. Neden mi? Çünkü yığılma var arkadaşlar. 2022 lisans KPSS'de 73 puan alan kişi 16 bininci olmuş. Lakin bu sene 2024 lisans KPSS'de 73 puan alan kişi 22 bininci olmuş arkadaşlar. 6000 kişi 60 neredeyse. Bu yüzden bir başarı var. Gerçekten puanlar yükselmiş. Ve bu yüzden 70-78 puan arası gerçekten bir yığılma olduğunu söyleyebiliriz. Ve şu an 80 üstü puan alan hemşireler için revaçta olan bir konu var. İSM, İl Sağlık Müdürlükleri, TSM, Toplum Sağlığı Merkezleri, Milli Eğitim Bakanlığı, bu tarz yerlerde hemşirelik nasıl olur?
Arkadaşlar ben de buraları düşünüyorum. Neden mi? Çünkü gece nöbetiniz olsun, 24 saat, 48 saat çalışmalarınız olsun, gerçekten iş yükü fazla olan bir meslek hastanelerde çalışmak. Yüksek alan hemşireler de diyor ki ben madem bu kadar yüksek puan aldım neden hastanelerde sürüneyim, neden kendimi orada heba edeyim diye düşünüyor. Haklıdır da. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nda okul sağlığı hemşireliği, toplum sağlığı merkezinde hemşireler, yani kısacası hemşireliğin masa başı olan kısmında çalışmak isteyenler, 5-10 bin lira az para alayım lakin benim kafam rahat olsun, akşam evime gidip kendime, aileme, çocuklarıma vakit ayırabileyim diyen kişilerin tercih ettiği yerler burası. Evet, maaşlar biraz daha düşük ama çalışma saatiniz belirli. TSM'lere ve İSM'lere atanmanız Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Lakin şimdi gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın alımlarına. Milli Eğitim Bakanlığı bu aralar yavaş çalışıyor arkadaşlar. Daha 2023 KPSS'ye giren öğretmen adaylarının alımlarını yapmadılar. Ekim'den sonraya bıraktılar diye duymuştum. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı sözleşmeli personel için alıma ne zaman çıkacak gerçekten bilmiyorum. 2024'te Sağlık Bakanlığı'nı takiben açmıştı. Bu yüzden aday hemşireler iki taraf için de tercihlerini yapmıştı. Birinden birine atananlar oldu. Ve şu an boş kadrolar var. Bu yüzden hemşirelikten tercih yapacak arkadaşlar da milletin aklına girmeyin. Sağlık Bakanlığı mı, Milli Eğitim Bakanlığı mı, hangisine tercih yapmak istiyorsanız bunu karar verin ve buna göre tercih verin. Açıkçası ben de Milli Eğitim Bakanlığı'nı düşünüyorum. Lakin ikilemde kaldığım konular var. Sağlık Bakanlığı'ndan önce mi alım yapacak? Zaten fazla personel alım yapan bir bakanlık değil. Öğretmenler de az atanıyor. 70 yaşında tarih öğretmeni var mesela. Yani bu sirküle olması lazım arkadaşlar. Artık yeni öğretmen adaylarının atanması lazım. Sistemin değişmesi lazım. 70 yaşında 80 yaşındaki kişilerin öğrencileri anlaması o kadar kolay değil arkadaşlar. Uyum sağlayamıyor. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın da kadrolarını bir an önce değiştirmesi lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı hemşireler ne iş yapıyor? Okul sağlığı hemşiresi dediğimiz revir hemşiresi. Ben de okullarda staj yapmış biri olarak öğrencileri tarama yapıyorduk. Sağlık sorunları var mı? Kronik hastalıkları var mı? Bu şekilde takiplerini yapıyorduk arkadaşlar. Okul çevresinde riskli olan yerler var mı? Parklarda veyahut kaldırımlarda bir sorun var mı? Bunları müdürümüze veyahut daha üstlere bildirmek zorundayız. Aynı şekilde okul içi temizlik nasıl, kişisel bakımları nasıl? Bunların hepsini takip ettiğimiz bir ortam. Okul içinde kendinize ait bir odanız oluyor. Tek başınasınız. Öğretmenler gibi izin haklarınız oluyor. Yani kısaca müdüre bağlı bir personel oluyorsunuz. Yine ilerleyen videolarda Milli Eğitim Bakanlığı, İSM veyahut TSM'ler hakkında da bilgi vereceğim. Hemşirelik branş bazlı sıralamalar hakkında yorumları bunlardı arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Benim puanım 80-85 üstü ama benim bölümüm 90 üstü puanlar alıyor. 88 üstü puanlar alıyor. Mesela diyetisyenler gibi. Mesela fizyoterapistler gibi. Bu kadar yüksek puanım var ama boşa gideceği için üzülüyorum. Ne yapabilirim? Arkadaşım öncelikle çiftli yıllarda KPSS'ye gireceksen ve istediğin puan gelmediyse şimdiden 2026 KPSS için çalışmaya başlama. Öncelikle bu puanını nerelerde değerlendirebilirsin bunu gör.
Nerelerde değerlendirebilirsin? Arkadaşım, ösym tarafından merkeze atamalar oluyor. Aralıkta olacak mesela. Bunu değerlendirebilirsin. Aynı şekilde belediyeler KPSS puanına bağlı olarak düz memur, büro personeli tarzı alımlar yapıyor. Zabıta alımları da yapıyor. Bunu da yine değerlendirebilirsin. Aynı şekilde üniversiteler düz memur alıyor. Bunu da değerlendirebilirsin. Özellikle belediyelere ve üniversitelere CV'nizi bırakırsanız zaten sizin KPSS puanınız yüksek olduğu için herhangi bir alım olduğunda ilk sizi aramaları, ilk sizi çağırmaları gayet yüksek ihtimal. Bu yüzden 2026 KPSS şimdiden hazırlanmaya başlama. Zaten 2 sene çok uzun bir süre. Ben bu sınavı başarmak için 9 ay, 10 ay önceden hazırlanmanız gerektiğini düşünüyorum. 2 sene gerçekten uzun bir süre. Bu yüzden bu yüksek puanınızı nerelerde kullanmanız gerektiğini öğrenin. 85-86 puanlar bunlar hafife alınacak bir puan değil arkadaşlar. Gayet başarılı puanlar. Mesela diyetisyenler için de aynı şey arkadaşlar. 86-87 puan alan arkadaşlar sırf 90 puan alamıyor diye atanamadılar. Şimdi başarısız mı oldu bu öğrenciler? 4 haneli yüksek alımlar yapıldığı zaman zaten bu puanlar düşecek. Ama şu an kamuda yeteri kadar diyetisyen yok, fizyoterapist yok. Ya mesela ben diyetisyen ya da fizyoterapistlerin okulda çalışmasını isterim. Aile sağlık merkezlerinde çalışmasını isterim. Zaten böyle bir çalışma da vardı arkadaşlar. Yani Sağlık Bakanı açıkladı. Diyetisyenlere özel, fizyoterapistlere özel alımlar da olacağını söylemişti. Lakin ne zaman olur? Bakan sözünü tutar mı bunları bilemeyiz. Bu yüzden 80 üstü, 85 üstü puan alan arkadaşlar için de bunları söylemek istedim. Benim bugün söylemek istediklerim de bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomda 2025 KPSS için kaynak önerileri, deneme önerileri, hoca önerileri tarzı bir video çekeceğim. Kendi kullandığım, memnun olduğum zaten belli başlı hocalar var arkadaşlar. Sizlere güzel bir şekilde, yalın bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Önceki videomda da 2025 KPSS için bir çekiliş yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Şu an az yorumlar var. Biraz daha fazla olmasını istiyorum. Bu yüzden çekilişe katılmak istiyorsanız da o videonun yorumları da girip katıldım yazabilirsiniz. İçeriklerimi beğeniyorsanız ve videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve başka hangi tarz içerikleri görmek istiyorsanız bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.